Türk milletinin doksan üç yılda kurduğu milli varlıkları talan edilemez. Siyasi iktidar devlet düzenini tarumar etmeye devam etmektedir. Bunun son örneklerinden biri Türkiye Varlık Fonu adı altında başlatılan uygulamadır. Başta Ziraat Bankası, Halk Bankası, BOTAŞ, Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı, P T T, Türk Hava Yolları olmak üzere çok önemli kamu kurumları Bakanlar Kurulu ile Bakanlar Kurulu kararı ile bu varlık fonuna devredilmiştir. Bu durum Cumhuriyet dönemi boyunca yaratılan kamu ihtiyacı kuruluşlarının satılarak ve borçlanılarak bugüne kadar getirilen uygulamanın artık sürdürülemez olduğunu göstermektedir. Sürekli yaratılan varlıklar satıldı, e, hovarda esnaf misali sermaye tüketildi. Üretim olmadığı için büyütülemeyen vergi tabanı dolaylı vergiler ile dar gelirinin sırtına bindirilmiş vergi yükü adaletsizliği devam ederken Türk milletinin doksan üç yıldır bin bir emek ve zorlukla meydana getirdiği yüz milyarca liralık milli varlıkları yeni harcamalar için kaynak olarak kullanılmak üzere bu fona yatırıldı. Dünyada benzer varlık fonları gelire sahiptir. Fon oluşturulur, bunun bir geliri vardır. Bu şekliyle bizi, bizdeki şu andaki yürürlüğe sokulan Türkiye Varlık Fonu herhangi bir gelire sahip olmadığı gibi gerçekte borçlanma fonudur. Bunu ipotek gibi bunu göstererek kredi bulmaya, para bulmaya çalışacaklardır.
Arkadaşlar Türkiye yönetiliyor ama hiçbir şey yok, sıfır.
Evet, başta kamu bankaları, Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı, BOTAŞ ve P T T olmak üzere nakit varlığı
Para duruyor. Şey kalkmadı ki sakın.
nakit varlığı yüksek kurumların fona devredilmesiyle bu kaynakları kullanacak yönetimin harcamaları hiçbir şekilde denetlenemeyecektir.
Bu uygulama bütçede birlik, bütçede açıklık ilkeleriyle uyuşmayan keyfi ve saklı işlemlere kapı açacaktır. Varlık fonu kullanılarak yapılacak işlemler gelecek kuşakları katlanarak artacak borç yükü altına sokmaktadır. Türk milletinin varlığı olan kamu kuruluşlarının varlık fonuna devri, Osmanlı döneminde çöküşü hızlandıran Duyun-u Umumiye'ye dönüş demektir. Bu durum Cumhuriyet'in kuruluş değerlerinden ne kadar uzaklaşılırsa batağa saplanmanın da o kadar hızlandığının bir göstergesidir. Evet, Cumhuriyet değerlerinden ne kadar uzaklaşırsak o kadar her yönüyle, hem siyasi yönüyle, hem vatandaşın günlük yaşamı yönüyle, hem de ekonomik yönüyle batağa doğru gidiyoruz. Milletimiz kamu varlıklarımızın eritilmesine sessiz kalmamalıdır. Siyasi iktidarı bu yanlış kararından acilen geri dönmeye çağırıyoruz. doksan üç yıllık milli birikim talan edilemez. Evet, isterseniz bunu şey yapalım. doksan üç yıllık milli birikim talan edilemez.
Talan edilemez.
Türkiye Varlık Fonu
Türkiye Varlık Fonu
budur talanın yolu.
Budur talanın yolu.
Türkiye Varlık Fonu
Türkiye Varlık Fonu
budur talanın yolu.
Budur talanın yolu.
Türkiye Varlık Fonu
Türkiye Varlık Fonu
göründü yolun sonu.
Göründü yolun sonu.
Deniz bitti,
Deniz bitti, Karaya oturduk.
karaya oturduk. Maalesef arkadaşlar biraz e, espri yaparak söyle, ifade ettiğimiz bu şey ne yazık ki gerçek. Bu fon, bu fon hiçbir şekilde denetlenemiyor. Bu fon kamu denetiminden kaçırılmıştır. Biliyorsunuz kamu kuruluşları Sayıştay'ın denetimindedir. Büyük Millet Meclisi'nin denetimindedir. Bu fon aynı bir ticari kuruluş gibi bir bakkal dükkanı bile açabilir. Altın alır, döviz alır, hisse alır, her türlü iştiraka gidip firma alır, satın alır. Ama bunun neye göre alacağı, hangi fiyatı belirleyeceği hiçbir esas yoktur. İstediği fiyattan alır. on kuruşluk malı bin kuruşa alır. Ee, tamamen iflas durumundaki firmayı gider kurtarır. Hiç kimseye hiçbir şekilde hesap vermez. Böyle bir fon.